Hocam.
Hıyarko ya.
Ağlayın alın.
Speed is power.
Benzinim bitti.
Siz beni kışkırtma.
Is mine.
Hayır, fark etmedim ben. Oğlum şeyi bize atmasaydı bu arada daha iyi olacaktı.
Gro Beyler Groza buldum bu arada. Bulutta Groza var, haberiniz olsun. Sen alsın.
Vermeyeceğim.
Yapma lan artık. Arabayı bir adam akıllı bir sürelim.
Harbiden bokun.
Ee,
Miraç, Miraç bokun çıkardın ama ha. Bokun çıkardın sen de mi?
bak. Ya olmadı, uçacaktık. Lastiğini niye patlatıyorsun? Ben de diyorum niye bu araba sola çekiyor?
Ama Miraç abartmayalım Miraç lütfen.
Mira şu arabayı bir desen yapsana kanka.
Ben var ya ben, ben biriyle V S atarken sekiz hesap buldum böyle.
Şu arabayı bir desen yap lan. Oğlum sen
Head toward this point.
Abi adamları nereden buluyorsunuz?
nesin lan? Bana şey yap, bana desen yap, desen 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 de de desen.
K N T'm çok iyi de siz beni bilmiyorsunuz nasıl oynadığımı.
Ya bana ne, ben bunlardan uzak Allah'a yakın oluyorum. Yürü ya şunlara biraz atalım. Uyuzlar bana gıcık kaptılar.
Megatron kimde?
Hiçbirimizde.
<laughs> Adam sinir oldu artık, kafayı yedi. Beyler gelin, gerçek oyuncu var burada.
Adamı izliyor bunu.
We are number one.
Ben, ben sana bir şey diyeceğim. Şimdi sen bana kızacaksın. Bilmem söveceksin. Ben sana kızacağım. on dokuz kilim var. Ha ha. Arkadaşımı çektim beyler.